Erkek olmanın en zor tarafı nedir?
Abi kadın dırdırı çekmek herhalde. Yani kadınlar...
Şu hale bak.
Ya bakın uzat.
Ne oldu kardeşim? Ne bu halin?
Abi şerefsizler hamamda kıyafetlerimi çalmış. Donuma kadar almışlar. Şerefsiz abi bu devirde kimseye güven olmuyor.
Amcaya bir soralım. Amca, adamın hamamda yıkanırken kıyafetlerini çalmışlar.
Ha, çok kötü bir şey ya.
Aldılar ya.
Ya yanlış bir şey, çok yanlış bir şey.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Ha, çok kötü gerçekten, o çalanın başına da gelmesi lazım böyle bir şey.
Selamünaleyküm abi, Allah rızası için bir sadaka verir misin abi? Aleykümselam. Ayaklarım yok, çalışamıyorum abi. Tekerlekli sandalyem tekeri de kırıldı. Şurada da durayım abi birazcık. Nasiplenim biraz şurada, olur mu?
Kardeş, sorun yok.
Allah razı olsun abi.
Senden
Şuraya yerleştireyim abi.
Alo, para hazır mı?
Bende size haraç verecek göz var mı lan?
Sen bilin, silahlar konuşur o zaman. Şunu doldur lan.
Tamam abi.
Summon, I'm a demon, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you say is ricocheting off of me and
Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar, dar, dar.
Bugün Seda'ya doğum günü sürprizi yapıyorum ama Seda'nın haberi yok. O yapmayacak.
Sürpriz yapacak mısın?
Hayır, yapmayacağım. Sürpriz.
Bir de sürpriz mi dedin?
Yo.
Doğum günü sürprizi yapacak mısın?
Hayır, yapmayacağım kızım. Berat. Hadi hazırlan anneciğim. Akşam ablan doğum günü var.
Sürpriz mi? Bana sürpriz yaptığını biliyordum.
Yapmadım ki.
Bana sürpriz yapacak mısın?
Yapmayacağım.
Ne demek yapmayacağım ya?
Yok, yapmayacağım.
Ya yapacaksın.
Hayır.
Ne demek hayır?
Yapmayacağım.
Yapıyor musun, yapmıyor musun?
Yapmıyorum.
Evleneceğim. Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım. Kaçacağım.
Kolaydı o.
Yapıyor musun?
Yapmıyorum.